Onca kavga, onca gürültümüzden sonra ilk kez, ilk kez bütün kalbimle yorulduğumu hissettim. Allah'ım bana güç ver. Sevdiğim adamı, kocamı daha ne kadar paylaşmak zorunda kalacağım ben?
Al açmıyor işte, açmıyor.
Ya Yiğit, burada durup konuşacağına gitsen oğlum karının yanına. Hadi ben İclal'i idare ederim, hadi git.
Ya öyle iki arada bir derede konuşulacak konu değil bu. Sakinleşsin diye bekliyorum.
Yuh be kardeşim. Yani kız sizi balığa çıkarken değil, öpüşürken görmüş.
Beynimi yaktım ya. Yemin ediyorum beynimi yaktım artık.
Ya özürleyip alttan alacağına bir de parlamışsın kıza Yiğit.
Ya bırak Allah aşkına. Ben aşkım yüzünden ben olmaktan çıkmışım. O kalkmış bana ben yetişmeseydim eski karınla şapur şupur yarabbi şükür diyor. İnsanda savunacak güç bırakmıyor ki. Ama ben biliyorum neden yaptığını. Sırf o herif yüzünden yapıyor böyle.
Ya kıza her şeyi anlatmışsın bak. Yani yarın İclal'le hastaneye gideceksin ve İclal'e sonra her şeyi anlatacaksın. Ama Nur'un bundan haberi bile yok.
İnsanda müjde verecek hal mi bırakıyor Allah aşkına?
Aşkım. Ben hazırım.
Beni o kadar sinirlendirdi ki ona sancaktar işinden ayrıldığımı bile söyleyemedim. Bu gece gidip baş başa yemek yiyeceklerine inanamıyorum. O ikisini bir arada görmeye artık katlanamıyorum. Al işte. Al işte Nur.
Nazan. Hadi yemek yiyeceğiz.
Size afiyet olsun. Ben pek iyi değilim ya. Üşüttüm herhalde.
Ateşin yok Nazan.
Çıkar birazdan. Ya içim kırılıyor böyle.
Nazan. İyi değilsin sen.
İşte onu diyorum ben de iyi değilim.
Öyle değil Nazan. Yani bu elmas meselesine takıldın gittin. Niye böyle yapıyorsun kendine? Bak ben açtım artık. Bu evde kimse sana eksik ve kusurlu bir kadın diyemeyecek. Çünkü herkes kusurun bende olduğunu biliyor. Hadi. Ne olur topla kendini artık.
Çok başım ağrıyor Cahit. Ya vallahi bak başka bir şeyden değil. Hadi sen in ye yemeğini olur mu? Soğutma. Ben biraz uyuyayım geçer zaten. Ha? Tamam.
İyi. Uyu. İnşallah geçer.
Allah'ım ne yapacağım ben? Of. Bir babalık testi her şeyi bitirecek. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben?